Evet mi arkadaşlar, bugün sizlerle yeniden bekliyoruz arkadaşlar. Bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Bu videomuzda arkadaşlar nasıl YouTube'dan video veya MP3 indirilir arkadaşlar. Bu da online bir şekilde olacak arkadaşlar. Ne program ne de bir şey yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi YouTube'dan ilk başta arkadaşlar bu site linkini açıklamalara koyacağım arkadaşlar. Bu siteye artık arkadaşlar hem YouTube hem de Facebook'taki videoları indirebiliyorsunuz. Şimdi sitemizin ismi videoindir.com, videoindirelim.com arkadaşlar. Şimdi video bağlantısı kopyalayıp yapıştırıyor. Eslem! Arkadaşlar bunu silelim başta arkadaşlar. Şimdi burayı URL'mizi bir alıyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan mesela ne yapmak istiyorsunuz? İlk başta şu bir dakika videomuzdaki, bir önceki videomuzdaki şeyin adresini kopyalayalım. Nasıl küçük resim yapılır? O da çok güzel bir şey arkadaşlar. Gerçekten hemen şunu şuradan alalım arkadaşlar. Şuradan kopyala yapıştır yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan yapıştır yapıyoruz. İndir dediğimizde oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şey var. Şimdi MP3'e döndürme de var arkadaşlar. Mesela bakın şeyimiz hemen çıktı. Neredeyse 6 saniyede hemen yaptı. İnternetinize bağlı. Bunu indir dediğinizde hemen videoyu indiriyor şurada. Geldi arkadaşlar. Bakın burada bir tane daha yapmıştım. Şunu silelim. Neyse boşver kalsın arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yükleniyor. Arkadaşlar bu site gerçekten iyi. Şimdi bir tane de şarkı indirelim. Arkadaşlar telif yememek için şarkıyı indiremiyorum. Ama siz kendiniz yapabilirsiniz URL'sini. Bu telefonda da Android ve artı Android artı PC'lerde de oluyor arkadaşlar. Mesela videomuz indi. Şimdi hatta gösterelim arkadaşlar. Hemen açalım arkadaşlar. Görün nasıl bir şey olduğunu. Arkadaşlar sesi duyamıyor olabilirsiniz. Bu program size neden böyle bir şey yaptı? Çünkü arkadaşlar adamlar şurada linkini bırakmış. Resim yap diyorsunuz arkadaşlar. Arkasından da video indirelim diyorsunuz arkadaşlar. Oğlum çık ya. Çık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle öyleden bunu yapmışlar arkadaşlar. Ama siz bunu isterseniz silebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan bir çıkalım. Yani adamlar reklamını yaparak bu para kazanıyorlar ve her tıkladığımızda tabii ki bunlar para kazanıyor. Ve burada gördüğünüz gibi 93K yani 93.000 like'lar da var zaten, 93.000 insan buraya beğenmiş. Kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Instagram'dan da video indirebiliyorsunuz.
Gizli hesaptan indirebilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.